Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nuray ben. Bu videomda sizlere kahvaltılık közlenmiş biber ve patlıcanlı sos tarifi vereceğim arkadaşlar. Bunu sadece kahvaltılık olarak düşünmeyin. Bütün yemeklerin yanına aperatif olarak, meze olarak, hatta makarna sosu olarak bile kullanabilirsiniz. Çok beğeneceksiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben patlıcan ve biberlerimi güzelce közledim. Biberler de 1-1,5 kilogram arası kullanabilirsiniz. Patlıcanı da 1-1,5 kilogram arası kullanabilirsiniz. Benim büyüktü biber ve patlıcanlarım. 3 tane bostan patlıcanı, 5-6 tane de kapya biber kullanıyorum. Yarım kilogram sivri biber kullanacağım ve 1 kilogram da domates kullanacağım. İlk olarak biberleri güzelce doğrayarak başlıyorum. Biberleri isterseniz robottan da geçirebilirsiniz ama ben biraz dişe gelsin istiyorum. O yüzden küçük küçük kıyacağım. Bu arada elimi kestim yine. Çok fazla parmak kesiyorum ben. Biberleri kestikten sonra şöyle biraz da bu şekilde bastıracağım. Biraz daha ikiye falan bölünsünler. Diğer tahtam küçük geldi. Tahtamı değiştirdim. Gördüğünüz gibi biberleri de güzelce doğradıktan sonra domateslerime başlıyorum. Domatesleri rondoda kıyacağım arkadaşlar. O yüzden şöyle birkaç parçaya böleceğim sadece. Kabuklarını soymaya hiç gerek yok. Çünkü bu sosta kabukları hiç belli olmuyor rondoda kıydığımız için. Bazı şeylerde kabuklu iyi olmuyor ama bunu da hiç anlamayacaksınız, emin olun.
Domateslerin hepsini mutfak robotuna aldıktan sonra kıyıyorum. Domatesleri de iyice kıydıktan sonra şimdi sosumu pişirme aşamasına geçiyorum. Ocağımın altını yaktım arkadaşlar. Ve bir su bardağı zeytinyağı tencereye koyuyorum. Yağ biraz kızınca 4-5 tane küçük küçük doğradığım sarımsakları içerisine ekliyorum. Sarımsakları çok fazla kavurmadan hemen kıydığım biberleri içerisine ekliyorum. Biberleri de biraz kavuracağım. Biberleri de biraz kavurduktan sonra domatesleri içerisine ekliyorum. 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 yemek kaşığı şeker. Beyaz şeker yerine esmer şeker de kullanabilirsiniz arkadaşlar. O da çok güzel olur. Çünkü onun pekmezimsi bir aroması vardır. Güzel olur. Çeyrek çay bardağı sirke, elma sirkesi kullanıyorum. Şimdi domatesler birazcık suyunu çekene kadar pişireceğim. Domatesleri de ekledikten sonra bir 20 dakika kadar pişirdim. Robotta kıydırdığım közlenmiş patlıcanları içine ekliyorum. Robotta kıydığım közlenmiş biberleri de ekliyorum. Şimdi hepsini birlikte bir 5-10 dakika kadar pişireceğim. Arkadaşlar 5 dakika kaynattıktan sonra sosumun baharatlarını eklemeye başlıyorum. Baharatlar çok çok önemlidir. Lezzet veren baharattır. O yüzden siz de tercihinize göre aslında ekleyebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı biberiye, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı isot, 1 tatlı kaşığı kişniş, Şimdi biraz daha pişireceğim. Bu sosla yapabileceğiniz daha farklı kahvaltılıklar da önereceğim size. Sadece bu şekilde sos olarak da yemeniz gerekmiyor. Son olarak yarım demet maydanozu kıydım. Ekliyorum. Çok fazla pişirmeyeceğim bundan sonra. Şu anda sosun altı hala çok kısık ateşte yanıyor. Ve kavanozlarınızı temiz dahi olsa yıkayın mutlaka. Kavanozlara dolduruyorum. Bu şekilde küçük kavanozlar kullanıyorum ben. Tek seferlik güzel oluyor. Bir bezle şu şekilde kenarlarını temizleyin. Ve iki defa geri çevirip iyice sıktıktan sonra kavanozu bu şekilde tezgaha ters çeviriyorum. Arkadaşlar közlenmiş patlıcan ve biber sosum hazır. Çok çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Şimdi size sadece kahvaltılık sos haricinde veya yemeklerin yanında ya da makarna sosu olarak kullanabilmeniz dışında iki tarif daha vermek istiyorum. Bu sosla yapabileceğiniz. Ama ondan önce beni buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bundan sonraki videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz bu sayede. Ve yorumlara değerli güzel kalplerinizden birer tane bırakırsanız çok mutlu olurum. Kahvaltıda veya çay saatinde bu sosla birlikte yapabileceğiniz iki tarif vermek istiyorum. Sucukları bir tavaya biraz tereyağı koyup küçük küçük sucuklar doğrayıp biraz kavurduktan sonra üzerine bu sostan koyup 3-4 tane yumurta, kişi sayısına göre yumurta kırıp üzerine de kaşar peyniri koyup güzel bir kapak kapatın ve güzelce piştikten sonra afiyetle yiyin, muhteşem oluyor. İkinci tarifimse 2-3 tane yumurtayı 2-3 yemek kaşığı yoğurtla, yine kişi sayısına göre siz ayarlayabilirsiniz bunu. 2-3 tane yumurta, 2-3 yemek kaşığı yoğurt ve 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ koyup güzelce çırpın. Bayatlamış ekmekleriniz varsa bu ekmekleri dilimleyerek bu sosun içerisine batırın ve yağlanmış tepsiye dizin. Ekmeklerin üzerine közlenmiş patlıcan ve biberli sosumuzdan koyun ve üzerine kaşar rendesi koyarak fırına verin. 20 dakika kadar bir sürede pişecektir.
Zaten çayınız da bir 20 dakika kadar demlenme süresi var. Yani çayınız olana kadar kahvaltı, nefis bir kahvaltılığınız da olmuş olur. Bu tarifleri de çok gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çok çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Sosumuzun kıvamına da şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi harika. Nefis, tadına doyum olmayan bir sos oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.